Bıraktı, bıraktı gitti beni. Tamam mı? O oraya gidiyor, orada bıraktı gitti.
Tabii dediğiniz gibi e, tuz değil de bir merhem olsun isteriz bu e, kooperatifte yapılan alışverişlerin tüketicinin bütçesine bir katkı e, sunmasını beklerdik. E, ancak e, bugüne kadar hem kendimizin yaptığı alışverişler hem de tüketicilerimizden gelen e, şikayetler üzerinden e, gerçekten bu kooperatifin kamu yararına beklediğimiz e, faydayı tüketiciye sağlamadığını e, görüyoruz. Piyasada arz talep dengesinde bozulma olduğu için e, fiyatlar almış başını gidiyor. Birçok markete girdiğiniz zaman en azından üç günde bir, haftada bir olsun en azından fiyat etiketini değiştiren bir insana rastlamak mümkün. Ama dediğiniz gibi ben kendim de bu kooperatiften birine yakın bir yerdeyim. Alışveriş yapıyorum zaman zaman. Dediğiniz gibi bazı ürünlerde E, fiyat düşük olmasına rağmen genelde baktığımızda diğer marketlerden daha pahalı ürünler sattığını görüyoruz. E, bu bakımdan e, bu kooperatifin e, ucuz ürün sattığına ilişkin e, beyanların e, bir algıdan öte e, tüketiciye bir fayda sağlamadığını üzülerek belirtmek isterim. Bu gıda e, fiyatlarıyla ilgili e, şikayetler daha fazla fahiş fiyat üzerine e, karşılaştığı, satın aldığı ürünlerle ilgili geliyor ama bu sizin dediğiniz, yani devletin denetiminde olan e, kooperatiflerin e, neden daha ucuz satmadıklarına ilişkin görüştüğümüzde böyle talepleri olduğunu görüyorum. Diğer e, kurum, e, mağazalı marketler arasındaki farklardan da e, tüketici artık e, işin uzmanı olmuş. E, yani e, bir ürünün nerede pahalı olup olmadığına ilişkin yedi sekiz market e, gezdikten sonra ancak kararını verebiliyor. Bu devlet kamu eliyle e, yürütülen e, bu marketlerde daha uygun fiyatla almayı alma beklentisi var. Diğer marketlerin de kendi adı üzerinde, kendi ismi üzerinde e, aldığı ve markalarıyla satmaya çalıştığı ürünlerdeki ucuzluk sadece tüketici üzerinde bir ucuzluk algısı yaratmaya yöneliktir. Tüketicilerimizin bu ucuzluğu satın alırken birincisi gramajına dikkat etmeleri gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü farklı gramajlarla gramajını indirerek aynı fiyata sattığı zaman tüketicinin dikkatinden zaman zaman kaçabilmektedir ucuz görünü, görüntüsü altında. Birincisi bu gramajlarına dikkat etmelerini, ikincisi marketlerin kendi logoları üzerinde sattığı ürünlere kanmamalarını daha geniş bir perspektifte değerlendirerek en ucuz, en uygun fiyat neyse oradan almaları için biraz daha araştırma yapmalarını, gezmelerini istiyoruz. Ama devletten istediğimiz, dediğim gibi, tüketicinin ekonomi çıkarlarının korunması devletin sorumluluğu altındadır ve üretim politikalarıyla arz talep dengesini e, kurmayı ve özellikle fahiş fiyatla satış yapan market ve mağazaları denetlemeyi de e, devletin bir sorumluluğu olduğunu düşünüyoruz. E, Zeytin fiyatına baktığımız zaman kooperatifteki e, fiyatı e, diğer marketlere göre daha uygun değil, tam aksine daha fazla olduğunu söyleyebilirim. İkincisini yine Bizim ülke için milli gelirlerden bir tanesi çaydır ve çay her gün tüketicinin tükettiği bir ürün. Çay fiyatına baktığımızda da diğer marketlerden daha pahalı olduğunu gördüm. Doğrusu şaşırdım. Daha ucuz olmasını beklerdim ama diğer marketlerden daha pahalı olduğunu ben ödeyerek gördüm.
Ondan mı basışlardan?
Hiç.
Mizah Haber Ajansı.
Leşim benim. Başka bir şey yok.
Tamam, yeter.